Abi merhabalar.
Merhabalar.
Abi vampir olsan kimi ısırmak istersin?
Kendimi.
Ne olacak abi kendisi? Kendini ısırdığın zaman?
Şimdi baktığın zaman şu andaki insanlar vampirden daha zararlı.
Zararlı. Evet.
Aynen. O yüzden kendimi ısırmayı tercih ediyorum.
Kendini ısırdığın zaman var mı abi hiç?
Kendimi ısırmıyorum ama içten içten kendimi yiyorum. İçten içe.
Vampir olsan ilk önce kimi ısırırsın ya da neresini ısırırsın?
Valla ısıracağım çok kişi var.
Mesela.
<laughs> Boşver ya.
Söyle abi söyle söyle.
Diş kalmadı sıra sıra bak.
Halimizi görürsen daha iyi.
Seni görüyorum ne olacak? Yakışıklı bir adamsın ya. Adam gibi adamsın.
Allah razı olsun. Valla dayı halimizi görürsen her şey olmuş ana baba günü.
Evet.
Bir şey alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Dostum vampir olsan kimi ısırmak istersin?
Valla vampir hocam kendimi ısırırım.
Niye kendini ısıracaksın?
Bu dünyada çıkmak için, kurtulmak için.
Öyle mi diyorsun?
He valla öyle diyorum, başka bir şey değilim dayı.
Anladım.
Şimdi hayat öyle zorla.
Aldığın ayakkabı ne kadar?
Hayat öyle zorlamış, yemin ederim yeni bir tane ayakkabı aldım bana deyip 1 milyar kaybediyordu.
1 milyar.
He vallahi billahi. Eyvah, eyvah. Vallahi billahi. Ne aldılar? Bir şey alamıyoruz, bir şey yemiyoruz, bir yere gidemiyoruz. Öyle olmuş ki hayat öyle zorlaşmış ki. Adamlar bize 1 milyar para veriyorlar. Her şey oluyorlar 10 milyar para. Bir şey yapamıyoruz, ne yapalım bilmiyoruz.
Vampir olsaydın ilk önce kimi ısırırdın?
Nasıl vampir?
Vampir böyle dişleri büyük oluyor, ısırıyorlar böyle.
Ne demek istiyor yani sen?
Hiç ısırdın mı diyorum.
Yok.
İnsanlar hiç ısırmıyor musun? Neden?
Dişlerim yok ki, takım yaptım.
Dişlerin yok.
Zam yapanları.
Kimi ısıracaksın mesela?
Vallahi öne gelene <laughs> ısırırım.
Ne olacak sonra?
Ne olursa olsun yani girerim kodese.
Aramızdan birisi gider.
Aynen abi.
Aramızdan.
Bu arkadaş gider abi. Aynen, büyük ihtimalle bu arkadaş.
Koyunları ısırırım.
Koyunları.
Aynen.
Neresini mesela?
Göbek.
Neresini?
Şey işte neresi olacak abi? Boynunu ısıracağız.
Sorun yok abi, saçma, ben bunu anlamadım.
Ya sorduk işte. Biz
abi, göbeğini ısırırım, doyarım birazcık. Karnım
sorduk soruyu diyoruz. Yani gerisi sizde.
Kanını içerim abi. Ne olacak
hani insan ısırmam abi. İnsan niye ısırayım ki? Hani insanlar
abi, Drakula gibi.
Aynen. Teşekkürler gençler. Vampir olsan kimi ısırmak istersin?
Suriyeliler abi.
Neden?
Gına geldi artık, gitsinler ya. Canım.
Isırırsan gitmezler abi. Musallat olurlar sana.
Hayır giderler abi.
Vampir olsanız kimi ısırmak istersiniz?
Söylemeyeyim.
Neden?
Yok.
Vampir olsan kimi ısırmak istersin?
Abi kimseyi ısırmam ya.
Niye abi?
Abi niye ısırayım ya? Kimseyi ısırmam ben ya.
Ha?
Kimseyi ısırmam ya.
Sen şahsen kimi ısırırsın?
Abi Recep Tayyip Erdoğan'ı ısırırım. Abi çünkü Türkiye'yi batırdı ya.
Lan dur ya, siyasete girme ya.
Vallahi batırdı.
Siyasete.
Girme oğlum ya. Siyasete girme ya.
Ya kimse, abi kimsenin canını yakmayalım, ısırmayalım ya.
abi kimi ısırmak Isırmayalım.
Isırmayalım.
Isırmıyor musun hiç?
Yok abi.
Hiç ısırmadın mı?
Ya ısırmıyorum abi ya.
Hanımefendi vampir olsaydınız ilk önce kimi ısırırdınız?
Kimseyi.
Neden?
Isıramam.
Farz edelim ki neden? Hiç ısırmadınız mı?
Yok.
Vampir olsaydım bu.
Ne diyor ne diyor diyor bak. Abla. Diyorum ki vampir olsaydın ilk önce kimi ısırırdın?
Kimseyi ısırmazdım. Uğraşamayacağım kimseyle çünkü.
Niye abi? Ne olacak?
Baksana anamızı ağlattılar.
Ne var abla ya?
Ne var canım, nasıl ne var?
Ne var yani?
Halimize baksana, perişan.
Ne var halinde?
Ya bırak Allah.
Paşalar gibi gidiyorsun işte.
Ya gidiyor.
Hiç kimseyi ısırmak istemezdim.
Vampirsin. Farz edelim öylesin.
Tamam da hiç kimseyi ısırmak istemezdim.
Isırmadan olur mu ya?
Niye olmasın abi?
Ne olur? Mesela ısırmadan.
Hiç Öpmem de hiçbir şey de yapmazdım.
öpecek miydin? Nasıl vampir oluyorsun? Ya?
O niye olamaz mı abi?
Vampirler kanla besleniyor, ısırması lazım yani.
Şu anda öyle bir soru sordun ki hiçbir şey düşünmeden etmeden hemen direkt girdim abi.
Tamam sen düşün, sana soralım. Vampir olsaydın ilk önce kimi ısırırdın?
Karakterini bozmuş insanları.
Mesela ne yapardın? Neresinden ısırırdın?
Abi.
Neresinden ısırırdın?
Nereye denk gelirse abi.
O kadar diyorsun.
O kadar diyoruz abi.
Eyvallah. Tehlikeli o ya. Biri denk gelirse falan.
Aynen abi. Kimse karakterini bozmasın abi.
Kendimi ısırırdım.
Nasıl kendini? Nasıl yani?
Sorunuz bu soru abi, böyle soru mu olur?
Olur abi, neden olmasın? Vampirsin. Farz edelim vampirsin.
Evet. Kimse ısırmaz abi. Kimse zarar vermez.
Abi kanla besleniyor. Nasıl olacak?
Olsun. Yine kimse zarar vermez.
Ölürdün abi.
Olsun. Ölüm Allah'ın emri zaten.
Tamam, vampir olsaydın çok uzun yaşardın abi.
Yok. Kimseye zarar vermezdim.
Nasıl vampir olsaydım?
Vampir olsaydın ilk önce kimi ısırırdın?
Tayyip'i ısırırdım.
Kendimi ısırırdım.
Ya kendini nasıl ısıracaktın abi?
Niye vampir olayım ya? Sorduğun soruya bak hani.
Farz edelim oldun abi.
Olmam ya, niye olayım ya?
Abi, Neden abi?
olmam. Olmam, niye olayım ki yani? Ben insanım.
Kendini ısırsan olur.
Sen insanım. Niye vampir olayım ben?
Ya farz edelim Tamam abi.
Ben Allah'ın yarattığı bir kulum.
Farz edelim oldun.
Allah'ın yarattığı bir kul vampir olamaz.
Allah o da onu da yaratmış vampiri.
Olmaz. Evet, sorunuzu alayım.
abi, Sen ne diyorsun abi?
Ne için?
Vampir olsaydın ilk önce kimi ısırırdın abi?
Ne vampiri, ben anlamadım ki bundan.
Vampir abi.
Vampirden anlamam ben.
Hiç sinema izlemiyor mu abi?
Yok.
Ne olmak isterdin abi sen?
Şey olma, ben emek...
İnsanları ısırmak mı isterdin, öpmek mi abi?
Ya şimdi ben nasıl cevap vereyim ben buna şimdi?
Vallahi abi. Ya ısırmak mı istersin, öpmek mi abi?
Ne ısıracağım insanları ya?
Öpmek mi istiyorsun?
Ayrı insanız yani, beraber o.
Senden vampir olmaz abi.
Ne vampiri ya?
Vampir olmaz senden abi.
Ya ben anlamam o işlerden.
Teşekkür ederim abi.
Sen desen Tayyip kazanır mı kazanamayacak mı? Onu bana sor.
Ya abi ben onu soramıyorum abi. Onu soramıyorum.
<laughs> Neden?
Soramıyorum
ben söylerim sana.
Ya
ben söylüyorum yani, cevap veririm yana.
abi, Sordurma bana ya. Gerek yok abi.
Ben diyorum kazanmasın diyorum yani.
Abi vampirgiller diye bir aşiret var.
Ya bırak aşireti, ben yana değilim be ya.
Ya tam...
Kahretsin onları, Allah kahretsin o aşireti be. Hayret bir şey ya. Boş ver aşirette bizim işimiz yok be.
Vampir aşireti abi.
Yok öyle bir şey ya.
Para getireceğim diyor Türkiye'ye.
Nereye getirecek ya? Aşiret ne demek ya?
Aşireti sevmiyorum ben.
Yap yap bölemediniz şu Türkiye'yi be.
Abi
oradan oraya mikrofon orada ya. Bırakın Allah'ını seversen.
Abi
kaç sene çalışmışlığın var? Bir dakika, kaç sene çalıştın?
13 sene.
Bu devlet çalışıyor mu şu anda? Bak ellerime bak.
Evet.
Ellerime ben bu şekilde çalışıyorum. Burada mikrofon tut, git devletten para al. Ya yürüyün gidin işinize be.
Abi vampiri soruyoruz. Ne iş
Ya bırakın gidin işinize, devleti birbirine düşürme uğraşıyorsunuz.
Abi vampiri soruyoruz ya niye?
Ya ben tanımıyorum öyle bir şey.
Tamam abi bak.
Tanımıyorum yani.
Tepki gösteriyor ya. Vampire bile tepki gösteriyorlar.
Göstereceğim tabii ya. Tanımıyorum ben insanları. Kim o vampir kim ya?
Vampir olsan kimi ısırmak istersin?
Kimseyi.
Vampir olsam KILIÇDAROĞLU'NU ısırırım.
evet. Neden abi?
Abi beğenmediğim için.
Kimi beğeniyorsun?
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'nu ısırırsan ne olur ki?
Isırsam ne olur? Geberir, zehirliyim ben.
Annemi ısırırım. <laughs> Çok tatlı çünkü. Bence.
Aa işte budur ya.
Onu ısırırım.
En anlamlı cevabı gerçekten.
Bence de.
Sonra ne olur? Isırırdınız annenizi.
Bilmiyorum.
Hiç ölmeyeceğiz böyle. Yaşayıp gideriz.
Hep beraber olacağız.
Annenizin hiç ölmemesini mi istiyorsunuz? Ya ölmesin diyorsunuz.
Ölmesin ya. Ölürse bence ben
Anneler ölmesin zaten.
Evet.
Siz kimi ısırmak istersiniz?
Ya ben kimse bu ne ısırayım o zaman? Bu zaten vampir değil mi o zaman da?
O zaman vampir.
Tabii.
Hemen moda girdiniz vallahi.
Değil mi?
Birbirimizi ısırırız yani.
Gerçekten girdim moduna. Kocamı ısırırdım.
Kocanı?
Evet, o da ölmesin diye. <laughs> Hep genç kalsın diye.
Vampir olsaydın kimi ısırırdın abi?
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan.
Neden abi?
Çünkü sevmiyorum. Sevimsiz insan.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Neden herkesin derdi Kemal Kılıçdaroğlu abi?
Ya şimdi devamlı Ne yapmadığı bir şey kalmadı ki ya Türkiye'de.
Ne yapmış bu adam? Mesela Ne yaptı?
SSK'yı batırdı bir defa.
Evet. Sonra?
Başka CHP'yi komple dağıttı. Deniz Baykal'ı attı dışarı.
Deniz Baykal milletvekili şu anda.
Milletvekili ama daha önce bir kasetle dışarı atıldı.
Evet. Sonra?
Sonra kendi başa geçti ama şu anda dışarıda atamıyorlar kendini.
Evet.
Ondan sonra bu Yalova böyle şey var. Milletvekili var. Muharrem. Onu da dışarı attı.
Bunun için mi ısırmak istiyorsun?
Evet.
Abi buradan böyle bir ısırık atar mısın?
Aa.
Abi, vampir olsaydın ilk önce kimi ısırmak isterdin?
Gıcık aldım birini.
Kimi mesela? Kimi abi?
Kılıçdaroğlu.
Kimi?
KILIÇDAROĞLU.
Ya bu Kılıçdaroğlu'nu herkes ısırmak istiyor. Bu nedir ya? Vallahi şaşırdım.
Isırılacak adam.
Nasıl abi?
Isırla doğru işi yok.
Mi yoksa?
Ya hayır, ne sevmek? Doğru dürüst yaptığı işi yok. Her gün yalan dolan ne de millet öneriyor.
Abi ne yaptı adam ya?
Benim yaş 83.
Hayır, ne yaptı? Ülkeyi mi Evet.
82 yaşındayım bak. Maliyeyi çökertti, battaniye yine 6 ay maliyenin önünde battaniye de yattılar, aylığını alamadı.
Maliye SGK değil mi öyle diyorlar.
Evet.
Maliye mi
diyorlar değil, ben izledim her gün.
Yok maliye değildi o, SGK diyorlar.
Ha, ha.
Onun için mi ısıracaksın abi?
Kılıçdaroğlu.
Vampir olsan ilk önce kimi ısırırsın?
Anamı.
Ananı. Neden? Neden?
Anamla aynı cins olalım, sonra herkesi
<laughs> Sonra?
Sonra herkesi işte ısıralım oldu.
Eyvah eyvah. Tamam, sen ne diyorsun?
Abi ilk sen bundan
ben.
Ya niye ben? Ne sormuşsun abi?
Vampir olsanız kimi ısırırsınız gençler?
KILIÇDAROĞLU'NU abi.
Neden?
Sevmiyorum abi.
Eyvah eyvah.
Tayyip Erdoğancıyım abi ben.
Nasıl?
Çekmeyelim ya.
Tayyip Erdoğancıyım abi ben.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Abi onu ısırırsan ne olur?
Onu ısırmam abi.
Rahatlar abi, dünya
arkasında dururlar.
Nasıl?
Abi ben Suriyelileri göndermek istiyorum bu kadar.
Aynen.
Abi vampir, bak bunu hiç düşünmemiştim. Kimi ısırmak isterim?
Düşün ya, bak biz işte bir fikir veriyoruz yani bak.
Abi sinirimi bozan herkesi ısırmak isterim. ya.
Mesela kimi?
Mesela kimi? Valla ona bakarsak Türkiye'nin %90'ına falan ısırmam gerekir herhalde. Çünkü ülkecek biraz sıyırmışız gibime geliyor. Ben bankacıyım çünkü dolaşıyorum. İnsanların da nabızlarını görüyorum.
Nasıl nabız atıyor mu insanlar?
Abi yaşıyoruz, ülke olarak yaşıyoruz ama ayakta da değiliz.
Anladım.
Biraz durumlar kötü yani.